Elif İnci geldik parka. Aa. <laughs> Hadi geç. Efendim anneciğim? Korkunç yere mi gidelim? Dur hayır, ben montumu çıkarmayayım. Bugün ben oraya gelmeyeyim anneciğim. Sen git, ben seni burada bekleyeyim, olur mu? Hadi. Yürü bakalım. Yürü bir tane. Evet, kardeş de tırmanıyor. Hadi sen çık. Ben seni orada bekleyeyim, olur mu? Evet, senin arkadaşın. Tamam, sen boş ver onu. Hadi çık. Birlikte kayarsınız. Tırman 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 anneciğim. Oo. Evet, oralarda top kalmış. Onları alma zaten, boş ver. Bak şeyde kalmışlar. Filenin üstünde kalmışlar. Hadi koş, ben seni o kaydırağın önünde bekliyorum. Koş. <laughs> Dikkatli ol, tamam mı? Oraya mı gidiyorsun? Hadi gel, bekliyorum ben seni burada. Hadi buradan kay, bak ben seni bekliyorum, gel. Efendim? Evet anneciğim, ama oraya buradan gidebilirsin. Gel kay gel hadi. Neredesin? Heh, geliyor herhalde. Yo, gitmiş oraya. İnci, gelmiyor musun? Tamam. <laughs> İnci beni şaşırttı, bu kaydıraktan geldi. Bu çok hızlı kayıyor değil mi?
Ben yapayım mı?
Yapma bence, tehlikeli. Hem de senin ayaklarında çorabın var. Evet. Hadi sen de kardeşle çık oradan. Hadi. Ne oldu anneciğim, neye şaşırdın? Ben hala Elif İnci'yi burada bekliyorum. Gel artık hadi. <laughs> Tamam gel hadi, kay artık gel. Gidiyor yine başka yerlere. Neredesin? Boncuk. En arkaya gitmiş.
Adın yine. Koş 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 koş. Ay. Ay bana top atıyor. Al o zaman sana. Ay. Al o zaman sana. Hadi koş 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 koş. Hadi çık.
Diyorum.
Ha?
Bak ben de
Hayır, buralara tırmanmak çok tehlikeli. Gel. Şuraya tırmanalım mı trambolin oraya? Şuraya tırmanalım mı? Hadi o zaman çık da şu kaydıraklardan kay hadi. Hadi ben de geleyim tamam bu sefer. Hadi gel. Tamam ben de geleyim bu sefer.
Koku yere gidiyor.
Evet hadi.
Koku yere.
Korkunç yere gidiyoruz evet anneciğim.
Sana koku yere gideceğim.
Hadi gel.
Emine.
Çık bakalım.
Hadi yani abi var.
Sonra da oraya gidelim mi?
Nereye gidiyor?
Tamam. Hadi hızlı olalım ama. Koş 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 koş.
Ege gidiyor.
<laughs>
Ne gidiyor?
Ha?
Gidiyor.
Ben de geldim. Düşme, dikkat et. Hadi tamam geç.
Yama yap.
Ay çabuk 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 çabuk. <laughs> Nereye? Beni bekle. Ama beni beklemiyorsun. Yoruldu bile anne. <laughs> Şuradan mı kayacağız? Tamam bekle. Ay çok güzelmiş burası. Bekle anneyi. <laughs> Hayır oradan kayamayız gel. Oradan kayamayız gel. Sen kay ben seni çekeyim sonra da ben geleyim hadi. Şuraya gidelim mi? Şuraya. Hadi gel oraya gidelim. Gel dolanalım gelmişken gel. İn aşağı merdivenlerden gel aşağı inelim. Şu kaydıraklardan kayalım gel.
Dede mi?
Gel buradan inelim hadi.
Neden karakter yok?
Var ya burada.
Yok.
Baksana ben bile gördüm gel. Gel. Hop. Ben de geldim buradayım. Gel.
Hayat gel.
Nereye gidelim? Gel. Bayağı dolandık Elif İnci. Heh, bulduk kaydırakları gel.
Evet.
Koş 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 koş.
<laughs> Hadi kay bakalım.
Ben kaya kaya. Mama yok kayacağım.
Öyle mi kayacaksın? Dikkat et ama. Bir, iki, vaz mı geçtin?
Ben heyecan koyuyorum. Seninle kayacağım.
Dur önce ben kayayım, sen öyle kayarken çekeyim, tamam mı? Bak şimdi ben nasıl kayıyorum. Hop.
Kayacağım.
Hadi gel.
Ben de sen gel.
Gel bir tanem. Ama hayır, yüzüstü kaymak yok. Çok hızlı kayıyormuş burası. Benim gibi otur da kay. Hadi anneciğim. Tamam, tutayım ben seni, gel. Bak bir yerini sakatlarsın ama lütfen. Evet anneciğim öyle gel. Hadi bir tane.
Hadi ya.
Hoppa. <laughs> Tamam, bir daha yapalım.
Hadi ya.
Oradan tırmanamayız ki. Ayakların kayar.
Bak.
Kaymıyor mu? <laughs> Ay. Hadi gel çıkalım şuradan.
Nereden?
Sen git, ben seni kaydırağın önünde bekleyeyim, olur mu?
Ay, adam gidiyor, ben nereden gidiyor?
Oy, dikkat et bir tanem. Tamam, bekle anneyi ama. Oradan mı çıkacaksın? Yine mi oraya gidelim? Tamam.
Nereye gidiyor? Bunu kuku yere var.
Korkunç yere gidiyorsun. Tamam, şöyle yapalım. Sen korkunç yere git. Kaydırağın önünde ben seni bekleyeyim, olur mu? Hadi bekliyorum. <laughs> Birlikte tekrar kayalım, gel. Arkadaşını da tut. Hı, koş. Koş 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 koş. Yavaş ama dikkatli olun. Zarar vermeyin birbirinize. <laughs> İnci sen koş. Arkadaş gelir, sen koş. Hadi sen koş.
Ay, ben de.
Arkadaşı bekle, arkadaş arkadaş diyor bana.
Tamam.
Ben sizi yine kaydırağın önünde bekliyorum, tamam mı?
Tamam.
Ay yavaş.
Yavaş. Yavaş.
<laughs> Nasıl eğleniyor? Hadi çabuk gelin hadi. Bu parkı çok seviyor Elif İnci. Hı. Ay yavaş yavaş. Kendilerini yerlere atıp duruyorlar. Neredesiniz? Hadi gelin. Hadi anneciğim. Heh, kayacaklar şimdi. <laughs> Teker teker kayın ama sırayla. Bağırmadan bağırmadan.
Neye güldün o kadar fıstığım? Hadi koş, ben de geleyim mi bu sefer seninle? Ben istemiyor bugün. Ay yavaş ama düşeceksiniz. Ay yavaş. <laughs> Gel bir tanem, bir yerini sakatlayacaksın annem. Ay kalk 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 kalk. Hop. Arkadaşı bekle, arkadaşı. Hadi. Tırmanın bakalım tekrardan. <laughs> Hadi yarış yapın. Hanginiz önce gidiyor kaydırağa? Hadi. Evet hadi anneciğim, hadi hızlı hızlı hızlı. <laughs> Hadi. Elif İnci çabuk. Orada var. <laughs> Aa, beraber geldiler. Hop, çabuk çabuk. <laughs> Elif İnci kaybettin. Önce arkadaşın geldi. Bir daha mı yarışacaksınız? Tamam hadi. Bir. Dur çorabını çeksin. İki. Üç. Koş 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 koş. Ay. <laughs> Yavaş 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 yavaş. Yavaş yavaş. Dikkatli olun. Tamam zarar vermeyin. Tamam yarış yapacağız diye. Hadi anneciğim kaldır popoyu. <laughs> Hem geç kalıyor. Hem geç kalıyor. Popoyu kaldıramıyor ki. Tamam yarış yapıyorsunuz ama hadi. <laughs> Hadi. Buradayım. Hadi. Arkadaşın kaydırağın içinde gel. <laughs> Sıpalar ya. Tamam yeter, terlediniz. Bağırma. Tamam yeter. Tramboline gidelim mi biraz daha? Zıp zıp yapalım mı? Tamam oradan kayın hadi. Hadi anneciğim sen de çık. Evet izin verdim anneciğim. Hadi çık. Ama bağırma hadi. Hadi buradan kaymak istiyor arkadaşın hadi. <laughs> Hadi. Bela oldu çocuğun çoraplara başına. Hadi anneciğim hadi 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 Elif İnci.
Hadi.
Hadi bir. Hayır ama sen de öbür tarafa geç. Yanına otur. <laughs> Karar veremedi. Bir, iki, üç. <laughs> Hoşçakalın de. Ay gel.